Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Hilyetül Evliya isimli bir hadis kitabı var. Bundan size bir hadis okuyacağım inşallah şimdi. Ebu Nuaym el-İsbahani Hazretlerinin derlediği bir bakıma önce sahabe, sonra tabi'in ve tebe-i tabi'inden oluşan alimlerimiz selefi tanıtıyor ve sonrakilerin hayatı, tavırlarıyla ilgili bilgiler var. Böylesi derlenmiş bir kitap. Hadislere de ulaşabiliyoruz içerisinde bu zatların rivayet ettiği. Önümde şöyle bir olay var. Yezid bin el-Asam'ın bildirdiği, onun şahitliğiyle bize gelen bir bilgi bu. Şam ahalisinden yoksul bir adam vardı diye hikaye ediyor. Ve yoksulluğundan dolayı sürekli Hazreti Ömer'e gelir ve Ömer Efendimiz'den bir şeyler isterdi. Bir ara Ömer Efendimiz onu göremedi. Uzun bir zaman geçmişti. Sordu adamın nerede olduğuyla alakalı. Dediler ki kendini içkiye verdi. Kendini içkiye verdi. Allah korusun. Ömer Efendimiz zamanında içki içen bir yoksul adamı öğreniyoruz. İslam toplumu, Allah'ın yasalarının, sözlerinin uygulandığı bir toplum ve böyle bir toplumda bu yasağı da işleyen birisi var. Ömer Efendimiz şiddetli bir adam. Günahlar karşısında çok daha teyakkuz halinde. Bu tür yanlışları kolaylıkla affetmeyen bir tarzı olduğunu biliyoruz. Çünkü kafire karşı çok öfkeli, müminlerin günahlarına karşı da dikkatli, sapma ve yanılmadan uzak bir hayat yaşanması için çabalayıp duran bir kimse. Bakalım nasıl bir tavır sergileyecek? Sonuç beni oldukça ilgilendirdi. Şam ahalisinden böyle bir adam var. Ömer Efendimizin onunla bir muhabbeti var. Aralarında bir böyle dostluk, fakire sürekli imkan veriyor. Nimetler Allah'tan kendisine geleni ulaştırıyor. Böylesi bir tavırları var.
Şimdi Hazreti Ömer acaba ona karşı ne yapacak? Bunu öğreniyoruz bu hadis-i şerifte. Bunun üzerine Ömer Efendimiz adamın böylece içkiye düştüğünü öğrendiğinde katibini çağırıp adama şöyle bir mektup yazdı. Ömer bin Hattab'dan filan kişiye, adını söylememişler. Hani bir ayıbın deşifresi olmasın diye hadis aktarımlarında bu vardır. Belki bu adamı tanıyorlar, biliyorlar ama ismini vermiyorlar. Bu da çok hoş bir setretme, günahları örtme. Müslüman böyle olmalı özelliği. Diyor ki Ömer falan kişiye, Allah'ın selamı üzerine olsun. Allah'ın selamı üzerine olsun. Senin adına Allah'a hamd ederim ki, söze böyle başlıyor. Allah'a hamd ederim ki, o kendisinden başka ilah olmayandır. Günahları bağışlayan, gafiri zemb'dir ve tevbeleri kabul eden, kabili tevb'dir. Çetin bir şekilde cezalandıran, şedidül ikab'dır ve türlü hayırlarda ihsan eden zittaul bir Allah'tır. Bunlar Mü'min, diğer adıyla Gafir suresinin ilk ayetlerinde Rabbimizin isimleri. Bunları söyledikten sonra ayeti devam ettirdi. Kendisinden başka ilah yoktur ve dönüş ona olacaktır. Böyle bir Allah kendisinden başka ilah yoktur ve dönüş ona olacaktır. Aynı zamanda Hazreti Ömer adamın gönlüyle, kendi kalbiyle Allah'a yönelmesi yönünde dualar etti adamın gıyabında. Yanındakiler de Hazreti Ömer'in ettiği dualara amin dediler. Kardeşliğe bakın. Ya Rabbi onun gönlünü güzelleştir, hidayet et, onu bağışla, tövbe etme imkanı ver Allah'ım ona gibi Hazreti Ömer dua etti. Çevresinde bulunan o değerli Müslümanlar da, sahabe-i kiram da ona amin dediler. Hazreti Ömer'in mektubu adama ulaşınca açıp okumaya ve kendi kendine konuşmaya başladı. Tövbeleri kabul eden ismini okudu. Doğru. Zira Allah günahlarımı bağışlayacağını vaat ediyor. Allah'ın tövbesi, tövbeleri kabulü benim günahımdan daha büyüktür. Tövbeleri kabul eden dedi tekrar, çetin bir şekilde cezalandıran. Bu da doğru. Çünkü Allah azabı çetin olandır ve beni Rabbim uyarıyor. Sonra türlü ihsanlarda bulunandır. Çok cömert olandır Allah. Evet dedi adam. Zira bana Allah bolca hayırlar ihsan etmiştir. Bu da güzel. Bana ne verdi Allah filan demiyor fakirliğine rağmen.
Kendisinden başka ilah yoktur ve dönüş ona olacaktır. Ayeti tamamladı adam. Bu şekilde okuduklarını tekrar ede tekrar ede sonunda ağlamaya başladı. Sonra da bu yaptıklarından vazgeçip en güzel şekilde kendini düzeltti. Adamın durumu Ömer Efendimiz'e bildirildiğinde siz de bundan sonra böyle yapın. Gördüğünüzde ona güzeliyle öğüt verin. Muvaffakiyetler, başarılar dileyin ve tövbesini kabul etmesi için Allah'a dua edin. Ona karşı şeytanın yardımcıları olmayın dedi. Günahkar bir Müslümana günahından dolayı daha da öfkelenip günahı sevmiyoruz. Ama o Müslümanı seviyoruz. Günahından dolayı onu ezmek, onu perişan etmek bize yakışır mı? Çok hoş bir örnek. Nasıl elden tutacağız? Karşımızdaki nasıl ayağa kaldıracağızın yöntemini de öğreniyoruz. Kırıp dökmeden kalbe ulaşan bir yol bulmaya çalışıyoruz. Ve kalbe en güzel giden yol Allah'ın zikri olan kitapla geçer. Kitabımız bu bereketli söz ile ona ulaştığında, o kalbe ulaştığında orada zaten ne yeşerecekse yeşerir. Samimiyetle karşımızdakinin tövbesini isteyeceğiz. Düşmek, onların kötü hali, düşmüşlükleri bizi sevindirmeyecek. Güya kızıyormuş gibi örselemeyeceğiz. Allah'ın izniyle ellerinden tutacağız. Rabbim bu ahlakla ahlaklanmayı bize de nasip etsin inşallah. Tüm günahlardan muhafaza buyursun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.